Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane parkur yapmıştık hatırlıyorsanız. Bunun 3. bölümünü çekeceğiz. Öyle değil mi?
Evet. Evet Melis.
Şimdi buraya geçelim. Aslında ben buraya geçmiştim ama yine de böyle geçeceğim.
Ve yanında yine ben varım. Her zamanki gibi.
Oley.
Ama farklı bir hesapta.
Yani. Bu da belli.
Bu parkuru biz bitirecek miyiz?
Gördüyseniz bilmiyorum. Aa, çıplak kaldım. He tamam, düzeldim.
Aa, ben düştüm ya.
Tamam, ben seni bekleyeceğim.
Ben de bu üçüncü bölüm olacak değil mi?
Bu evet, bu bizim 3. bölümümüz olacak.
Evet arkadaşlar, üçüncü bölüm.
Hızlıca.
Birinci ve ikinci bölümünü de izleyin.
Evet.
Kanalda var. Hop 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 hop. Buraya da geçtik.
Buraya gelelim.
Devam edelim.
Şimdi geçelim. Aşağı düşen ben. <laughs>
En sonunda düştüm ya.
Ben de burada.
Hayır, ben bir daha düştüm.
Ben de. Ya öf, buraya hiç hoşuma gitmedi benim.
Sen havada mı öldün ya?
Yo, havada ölmedim. Buraya ben geçemedim.
Melis baksana, sadece yürüyorum.
Ay, çok iyi fikir.
Tabii ben seni bekliyorum burada. Hadi Melo. Bak yere bakarak atla, tamam mı?
Geçemiyorum.
Yere bakarak atla.
Okey. Okey. Ay. Masum.
Zaten ok deyince anlaşılıyor. Aa!
Düşüyorum ya, sinirim bozuldu. Ay. Çok mu bağırdım?
Melis bence geçebileceksin.
Ben şunu bir duraklatıp da bir geleyim.
Melis, ha gayret Melis.
Arkadaşlar sonunda geçebildim.
Evet.
Hadi yürüyelim. Geziye geldi kolay.
Burası da çok kolay.
Aynen.
Neyse buraya da geçtik. Bekliyoruz Melis'i ve Melis'e geldik. Ama işte buralar birazcık zor gibi ya.
Şuradan geçelim.
Bu aslında bunlar da kolay. Parkur Gamer.
Geldim.
110. yere biz ne ara geçmişiz ya.
Ben de anlamadım.
Ve 3. bölüme de nihayet geçtik bu şeyde.
Aynen.
Yalnız biz onun çekili bayağı bir oluyor değil mi?
Aynen, bayağı bir oldu. Bayağı.
Birinci, ikinci bölüm çekili.
Aynı gün çekmiştik.
Evet, bir ile ikinci bölüm. Hatta o gün dayım gelmişti buraya.
Aynen.
Koronasız zamanları özledim.
Ben de.
Aslında biz böyle de uzaktan biz de mesela böyle video çekebiliriz değil mi?
Bence de.
Böyle Zoom'dan şey yapıp <clears throat> evden eve.
Tamam, hadi gel.
Ama ben nedense çok becerikli ve çok beceriksiz olmaya başladım. Oha, yani orada nasıl atlamıyor?
Ben de anlamadım. Tamam, ben şunu bir
Nasıl? Tamam sen geç benim. Sen beni geç, sen beni geç.
şöyle
Dur ben pesler kaç TL diye bakacağım. Nereden alıyorduk ki ya?
ay düşüyordum.
O şunu 2020'de oynadık sonuçta. Komik oldu oynayalı.
2020. Evet, 2020'de oynamıştık.
Evet, şu anda 2021'deyiz.
Oley.
Mutlu yıllar demeye geldim. Yani mutlu yıllar diyeyim.
Ben demiştim zaten.
Çünkü ben tabii ikinci videom.
Ben 2020'de girdim. 2020'ye girdiğimizde demiştim. Ama yine de mutlu yıllar.
Evet, sen dedin ama ben diyemedim tabii ki de. Birazcık geç dedim ama olsun yani.
Bir şey olmaz.
Evet.
Şöyle geçelim.
Biz düşünsene ileride 2 milyon, 5 milyon, 12 milyon abonen oluyormuş 5 yıl sonra.
Çok iyi. <laughs>
Aa, oh da ben şeylerin olduğunu görmemişim.
Neylerin?
Atlayalım, yürüyelim.
Ha, boşluk.
Hop. Evet.
Buraya geçelim.
Bir de buralar dönüyormuş var ya, çok zor olurdu.
Aynen. Dönmese bile bence de çok zor.
Yani dönse biz nasıl içine girebildim ki?
Yani.
Burada kırmızılar değmemeye çalışıyoruz.
Evet.
Yani kırmızılar değmemeye çalışıyoruz.
Öldüm. Darara.
Arkadaşlar şöyle bir tesadüf var. Biz 1 ve 2. bölümü dayımın geleceği gün çektik. Bugün de bizim dayımız gelecek.
Şansa bak.
Şans yani değil mi?
Şansa bak ya.
Hop.
Gerçekten şansa bak.
Ben seni geçtim ama bekleyeyim mi burada biraz?
Yo, gerek yok. Aa, düştüm.
Düştün mü? Nasıl düştün ya?
Acaba bugün nereye kadar gelsek?
Ya bence bu yeri bitirelim bence.
Tamam, o zaman birazcık uzun olacak.
Yani sonuçta birinci bölümde bir yeri bitirdik. İkinci bölümde bir yeri daha bitirdik. Şimdi üçüncü yerinde üçüncü yeri bitirelim.
Çok iyi bir fikir.
Yani mantıklı olur.
Geldim.
Mantıklı olur. Şurada bakacağım ben.
Beklemeseydin ya.
Gamstar bu kadar.
Mesela 250 gems yaptığımızda 1, 2, 3, 4, 5 tane pes atabiliyoruz.
Ay kaldım böyle. Bir reset mi çeksem? Tamam, ben bir reset çekmeme gerek kalmadı.
Evet, bence tam güzel güzel. Zıplaya zıplaya tavşan gibi tavşan öldü. Arkadaşlar Melis de bugünlerde birazcık kedi.
Evet, bence de tavşan öldü. Bence de tavşan öldü.
Böyle miyav miyav diye ortalıkta geziniyor.
Evet, ben artık bir kediyim. Artık beni bir kedi olarak tanıyacaksınız.
Bence bu miyavlamamız
Aynı bir limon gibi.
ne?
Aynı limon gibi.
Limon ne alaka?
Minişimin ismi.
Aa doğru. Arkadaşlar ilk videolarda da Melis minişlerini kullanmıştı. O videoları da izleyin. Like atın. Hey Melis.
Aynen.
Like atsınlar biraz. Like'sız kalıyor videolar. Melis'in son videosunda sadece iki görüntüleme var ya.
Ay düşüyordu kamera.
Onları izleyen de benim. İki videoda onları izleyen de benim. Melis ben bunları anlayamadım. Heh, tamam bu, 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 bu.
Neyi?
Mesela bak bu arada pembelerden görüyorsun burada.
Burada.
Pembe. Evet, pembelerden.
Orada da bence turuncu.
Senin ekranında bir yazı çıktı mı? Senin ekranında da bir yazı çıktı mı?
Çıktı. <clears throat> No thanks diyelim.
Burada da istediğine basabiliyorsun.
İstediğime basayım, evet evet.
Hop hop. Yalnız arkadaşlar ben çok güzel parkur yapmıyor muydum ya? Ve bunu öldükten sonra söyleyen ben.
Aynen.
Baksana. Ben atladım. Hop hop. Yalnız bu bilgisayar USB sesi nereden geliyor?
Bilmiyorum.
Bak bir daha geldi.
Benden geliyordur.
Aa düştü. Mesela yalnız Yalın abimin de Roblox hesabı olduğunu sen biliyor muydun? Hayır.
Yani.
<laughs>
Aa, sinirim bozuldu.
Ya ben böyle düğmeli yerleri çok seviyorum böyle.
Düşüyorum.
Böyle incecik oluyor düğmeli. Mesela bu örümceğe benziyor ve ben örümcekten çok korkarım.
Ben de. <laughs> Ben de çok korkuyorum.
Neyse ben seni örümceğin tam üstünde bekliyorum zıplaya zıplaya.
Düşme de.
Mesela bitirmemize az kalmış ha.
Vallahi.
Hı.
Aa, sonunda düşülür mü? Arkadaşlar ya sonunda düşülür mü sizce?
Hayır. Onda düşününce
Çok kötü şeyler olur. Sinirden patlarım bence.
heh, sen geldin.
Bu örümceğe pek benzemiyor.
Hadi. Sağdan mı soldan mı buradan gitsin. Hop.
Ben örümcek diye farklı...
Şimdi örümceğin 4 tane ayağı olmaz ki.
Aynen 8.
Bu insana da benziyor biraz.
Çok benzemiyor ama. Çok benzemiyordu.
Yani.
Bunlar jelibona benziyor. Ay jelibonla alaka ya. Bunlar şeye benziyor. Marshmallow'a benziyor.
Hı. Evet, onlar zaten marshmallow ya. Belli.
Bence de.
Marshmallow.
Aa, sinirim bozuldu.
Melis.
Efendim.
Mesela çok büyümüş bir kanal olmak ister miydin?
İsterdim. Ama bilmiyoruz.
Mesela yani büyümek için bir videoyu çok kişinin izlemesi lazım.
Bence de.
Yani trendlere çıkarsa videomuz zaten ondan sonrası ip gidiyor. Mesela trendde mesela 40. falan olsak, değil mi?
Bence de.
Yani ben buradan direkt Melo.
Geçsem mi oraya? Yapsam mı?
Peki şu anda ben ileride değilim ki sen geçme geçme.
Yapmayın.
Sakın geçme.
Neden?
Çünkü zaten son yerdeymişiz. Floor 4.
Ay çok mu kısa oldu ya?
Hakikaten biraz kısa mı oldu ya? Dur sana altı atayım.
Biraz hızlı mı geçtik? Biraz hızlı mı geçtik?
Evet. Video kaç dakika olmuş?
<laughs> Neyse. 11 dakika.
Ne şuradaki direkleri görüyor musun?
Neylere?
Biz şimdi ya Zoom bitebilir yani.
Vay be.
Ama 30 dakikada bitiyor yani, 30 dakika.
Neyse arkadaşlar, bugün de 3. bölümümüzü çektik. Görüşürüz.
Melis görüşürüz diyeyim ben de. Görüşürüz.